Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yeni çıkmış olan Doritos Mix'i inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi bir ambalaj incelemesiyle başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça hoş renkte bir ambalajlaması var. Doritos Mix'in ne olduğunu bilmek istiyorsanız arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi 3 farklı tat ve 3 farklı şekilden oluşuyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi baharatlısı, klasik Doritos biçiminde, paprikalı var ve acı biberli var arkadaşlar. Peki Doritos bunu ne olarak adlandırmış? Hemen şurada bakalım. Şurada görüyorsunuzdur, belki okuyabiliyorsunuz, belki okuyamıyorsunuz. Baharatlı, acı biberli ve paprikalı mısır cipsi olarak isimlendirmiş. Hemen arkasına bakalım. Burası arkadaşlar çok parlak olduğu için hemen kısaca geçeceğim. Burada ne dediğine bahsedelim. 3 farklı tat ve 3 farklı şekilde aynı paket içerisinde buluşmasından bahsetmiş burada. Bunun dışında besin değerleri arkadaşlar. 3 ürün içinde ayrı ayrı. Şu ben çok kısa geçeceğim açıkçası bunu. Öncelikle baharatlı mısır cipsi için söyleyeceğim. Yani bu normal klasik Doritos cipsi için. Enerji miktarı arkadaşlar her zaman olduğu gibi 100 gram için söylüyorum. Bunu unutmayın. Enerji miktarı 496 kilokalori, yağ miktarı 25 gram, karbonhidrat 57 gram, lif 4 gram, protein 7 gram, tuz 1.8 gram arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar biberli mısır cipsine geçelim. Bu acı biberli mısır cipsine bakalım hangisi. Şu görmüş olduğunuz gibi spiral şeklinde, böyle makarna gibi. Bunun enerji miktarına bakalım. Yine 100 gram için söylüyorum. 555 kilokalori, yağ miktarı 33 gram, karbonhidrat 54 gram, lif 4.8 gram, protein 6.5 gram, tuz ise 1.4 gram. Bunun dışında diğerine bakalım arkadaşlar. Paprikalıya. Paprikalı dediği de şu oluyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Yani şu paprikalı arkadaşlar. Enerji miktarı 520 kilokalori, yağ 27 gram, karbonhidrat 62 gram, lif 1.1 gram, protein 6.8 gram, tuz ise 2 gram arkadaşlar. Siz kendiniz de bunları şey yapabilirsiniz, aradaki farkı. Çünkü aralarında kalori farkı var, lif farkı var, karbonhidrat bakımından gerçekten farklı ürünler. İçindekileri okumak istiyorum arkadaşlar. Şurada yazmış olduğu gibi göremiyorsunuzdur. Ben kısaca okuyayım size. Mısır, palm yağı, ondan sonra baharat çeşnisi demiş arkadaşlar. Tuz, preparatlar, karbonhidratlar, aroma vericiler var. Onun dışında mısır nişastası da koymuş tabii. Hemen diğerine bakalım. Hemen hemen bakayım. Sarımsak tozu bunda var mıydı?
Evet, ekstra bir sarımsak tozu var burada arkadaşlar. Kırmızı biber var katılmış ayrıca acı biberliye. Sarımsak, kırmızı biber, soğan tozu katılmış. Diğerinden farklı olarak. Acı biber var. Potasyum klorür, kimyon. Çeşitli baharatlar koymuş tabii ki. Hemen paprikalıya bakalım. Ne fark var? Paprikalıda da arkadaşlar bakıyorum şöyle bir. Bakalım. Paprika var. %0,2 gram. %0,2 oranında paprika var arkadaşlar bunda. Onun dışında renklendiriciler var. Paprika ekstratı gibi vesaire. Hemen hemen benzer. Sadece işte dediğimiz gibi paprika %0,2 oranında bunda paprika var. Yine aynı şekilde 0,2 oranında %0,2 oranında acı biber var. Kırmızı biber de %0,8 gram arkadaşlar. Bunları unutmadan söyleyeyim. Açayım arkadaşlar. Açıp tadını yapalım arkadaşlar. Evet. İçini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde. Önce klasik olanı çıkartıyorum. Bu klasik arkadaşlar baharatlı olanı görmüş olduğunuz gibi. Bakalım tadına nasılmış. Klasik Doritos'la arkadaşlar aynı. Normal yani baharatlı Doritos'la aynı. Hiçbir farkı yok. Ondan sonra paprikalıyı deneyelim. Evet, paprikalıyı da görüyorsunuz arkadaşlar burada elimde. Bunun da tadına bakalım. Bunun arkadaşlar yapısı birazcık daha sert tabi buna göre. Düz klasik Doritos'a göre yapısı birazcık daha sert. Yani nasıl diyeyim size, cips olarak birazcık daha hafif sert. Çok hafif ama buna nazaran. Çünkü bunu da kıyaslıyorum şu anda. Paprikası yani biraz hafif acısı vesairesi var mı? Yani çok hafif bir farkı var. Yani çok aman aman bir farkı yok. Şimdi geçelim arkadaşlar acı biberliye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar spiral şeklinde olanı aldık. Bu da burada acı biberli olan. Bunun da tadımını yapalım. Çok hafif, yani çok çok hafif acısı var. Tabi birazcık daha yine dokusu birazcık daha sert. En yumuşak bu gördüğünüz gibi arkadaşlar baharatlı olan dokusu. Daha sonra paprika, daha sonrası acı biberlerin dokusu birazcık daha yoğun tabii ki kıvam ve spirali tutturmak için olduğunu zannediyorum. Yani paket içerisinde sağlam kalabilmesi amacıyla yapılmış. Bunun dışında çok ciddi bir tat farkı arkadaşlar ben hissedemedim. Acı biberli o kadar acı olduğunu zannetmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar klasik Doritos cipsi, paprikalı ve acı biberlerin üçünün bir arada buluştuğu bir ambalaja Doritos çatısı altında Doritos Mix adını verilmiş. Burada baharat patlaması demiş. Güzel bir tabir kullanmış.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Acı biberli o kadar acı olduğunu zannetmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, klasik Doritos cipsi, paprikalı ve acı biberlerin üçünün bir arada buluştuğu bir ambalaja Doritos çatısı altında Doritos Mix adını verilmiş. Burada baharat patlaması demiş. Güzel bir tabir kullanmış. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın arkadaşlar.